Bugün 17 Ağustos 2021 Salı. 17 Ağustos 1999 Marmara depreminin 22. yıl dönümü. İstikamet Çan. Evet, kardeşim geldi. <laughs> Beklenen kan. Yeri batırdı.
Neyse müdürüm, enkazı kaldıralım.
Tamam, enkazı kaldıralım. Neyse, yolculuğumuz burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
İleriki maçlara bakacağız.
Aynen, önümüzdeki maçlara bakacağız. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hedeflerimizden vazgeçmedik arkadaşlar. Hedeflerinden vazgeçenler başaramazlar. Saat 5'i çeyrek geçiyor sabah. Çanakkale'den Troya Caddesi'nden yola çıktım. İstikamet Çan. Çanakkale Çan arası ortalama 67 kilometre. Yaklaşık 67 kilometre. Şu anda yola çıktım. Molalarla birlikte bakalım Çan'a ne zaman varacağım. Evet. Bugüne kadarki en büyük hedefim bu olacak. Çan bayağı bisikletle uzun bir yolculuk. Evet, görüyorsunuz. Troya Caddesi'nden şu anda hareket ettim. Doğalgazın önünden geçiyorum. Evet, molalarda size tekrar görüntü vereceğim. Evet, burası Saraycık 4 yol mevkisi. Burada bir benzinlik var, görüyorsunuz. Benzin ihtiyacınız varsa Çanakkale'den yaklaşık 6 kilometre burası. Şu arkamda görmüş olduğunuz yol Işıklar Köyü'ne gidiyor. Evet. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz yol Saraycık Köyü'ne gidiyor. Evet. Bu taraf arkam Çan istikameti. Evet. Şimdi geldiğim istikamet Çanakkale istikameti. Evet, Çan'a doğru hareket edeceğim. Sağlığım veya kondisyonum el verdiği sürece veya teknik bir arıza çıkmadığı sürece bisikletle şu anda Çan'a doğru devam ediyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, <clears throat> ilk zorlu sınavım olan Kayadere rampasını hiç bisikletten inmeden çıktım, görüyorsunuz. Soluk soluğa kaldım. Ama az da soluklandım tabi. Şunu da söylemem lazım arkadaşlar. Çanakkale Çan yolunda sıcak asfalt çalışması var. Geçen sene başladı. İş makinalarını görüyorsunuz. Bir kısmı da aşağıda halı sahanın orada. Kayadere köyü mevkisine kadar şu anda gelmiş durumda Çanakkale'den. Çan Çanakkale istikametini kullanan sürücülerimiz veya vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Sıcak asfalt çalışması devam ediyor.
İnşallah önümüzdeki birkaç yıl içinde Çan'a kadar tamamlanır ve daha rahat, daha konforlu bir yolculuk yapmış oluruz. Şu anda ben buraya gelene kadar gerçekten gayet konforlu bir sürüş yaptım. Bundan sonra biraz yolumuz eski sıcak kaplama asfalt. Biraz zor olacak ama devam. İleride zaten fazla bundan sonra zorlu yolum yok. Kirazlı rampaları var. Cemiyet alanına kadar biraz aralıklı aralıklı. Cemiyet alanından sonra zaten saldım mı aşağı yukarı. Ondan sonra düz. Yolumuz bayır aşağı ve düz. Sıkıntı yok. Şimdi zorunlu ihtiyaçlarım dışında, yani su gibi, tuvalet gibi ihtiyaçlarım dışında bir de çekim yapmak için işte duruyorum. Zaten zaman önemli değil. Çan'a kaç saatte varacağım? Şu ana kadar ki, bugüne kadar ki en büyük çılgın projem bu. 67 kilometre bisikletle yolculuk. Evet. Çanakkale istikameti devam. Şu arkası, bu çam ağaçlarının arkası Atikhisar Barajı zaten. Buradan Atikhisar Barajı uzanıyor böyle yol boyunca. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar <clears throat> Atikhisar Barajı'ndan da size görüntü vereyim. Evet, burası Atikhisar Barajı. Şurası Hisarkale. Atikhisar Barajı'nın içinde burası Hisarkale. Daha doğrusu içinde derken kenarında yani. Bu eskiden kalma tarihi bir kale. Burayı görüp gezmek isteyenler gelebilir. Evet, Atikhisar Barajı'ndan başka görüntü vermeyeceğim. Buradan istikamet Çan devam.
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Arkadaşlar korktum başıma geldi. Evet. Lastiğim ya patladı ya havası indi. Şu anda Sarıbeyli beklemesini geçtim. Terziler Köprüsü yakınlarındayım. Bakalım lastik işini halledebilirsem yola devam edeceğim. Halledemezsem bakalım, bilmiyorum, geri mi döneceğim, ne yapacağım. 2-3 gün önce arkadaşlar ben bir kaza geçirdim. Motor çarptı bana Çanakkale'de. Yoldan karşıdan karşıya geçerken. Dizimde biraz hasar var. Bizim görüyorsunuz şu morlukları. Diz kapağımdan biraz darbe almışım.
Bundan korkuyordum ben, sakatlık yaratır mı diye. Ama bundan korkarken tabii bisikletin de bir arızası, teknik bir arıza çıkar mı diye endişem vardı. Size dedim zaten teknik bir arıza olmasa veyahut da sağlığım, kondisyonum yeterli olursa gideceğim diye. Ama maalesef şu anda dizimden bir sakatlık çıkmadı ama bisikletten sakatlık çıktı maalesef. Yine arka lastiğim patladı. Son günlerde hep her gün lastik patlağıyla uğraşıyoruz. Yani ne iştir ben de anlamadım. Asfalt yolda giderken yine lastik patladı. Şu anda burası Terziler Köprüsü'ne daha yakın, Terziler Köyü'ne. Sarıbeyli Sapan, Sarıbeyli, Sığırlı Sapan'ın orada lastiğim patladı. Biraz yürüyerek geldim buraya ama daha devam etmem herhalde imkan dahilinde değil. Buradan geri döneceğim. Bakalım bir arkadaş alacak buradan. Geri döneceğim Çanakkale'ye. Daha sonra tekrar deneyeceğiz. Bizim Çanakkale Çan bisiklet yolculuğumuz bir başka bahara kaldı herhalde. Bakalım, bakacağız tekrar. Evet, kardeşim geldi. <laughs> Beklenen kan. Takviye birlik geldi. Nezir kardeşim gene yardımımıza geldi. Allah razı olsun. Aleykümselam Nezir kardeşim.
Abi geçmiş olsun ya.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bizim de lastik patladı.
Ne oldu? Abi halledelim. Ne gerekiyor buna şimdi? Ne yapmamız gerekiyor?
Bunu geri götüreceğiz Çanakkale'ye. <laughs> Yapacak bir şey yok herhalde, var mı? Şimdi sabah 5.15'te Çanakkale'den başlayan yolculuğumuz Terziler Sarıbeyli arasında sona erdi. Lastik patladığı için.
Ama çok cesaret müdürüm yani 17 Ağustos
Vallahi. Şimdi
sıcağında böyle bir yola çıkmak sana cesaret yani.
biz bunu yaptırsak bile şimdi biraz önce öyle düşündüm sen gelmeden önce.
Bu cesaretin yeter yani müdürüm.
Estağfurullah. Şimdi biraz zaman geçecek, hava kızışacak temeli. Yani hava kızışmadan en azından cemiyet alanına varmayı hedefliyordum.
Sırtı açacaktın aynen.
Tabii. Ama olmadı maalesef. Bisikletin
Olmazsın müdürüm yani yarın devam edersin.
ama yarın devam edemeyiz artık. Bilmiyorum, başka bahara kaldı da. Sabah çıkarken ama dedim bak dizim de sakat ya biraz.
Evet.
Sağlam veya kondisyonum el verirse de veya dedim teknik bir arıza olmasa Allah'ın izniyle gideceğiz ama aklıma geliyordu yani bu böyle lastik olayı çıkar diye.
Bunun başka çözümü yok mu müdürüm?
Vallahi şu anda yok.
Yok yok yani mesela bisikletçiler çıkıyor uzun yollara gidiyorlar. Yani bunlara duble lastik olur veya yedek yapıştırıcı yanında pompa yani
Duble lastik gibi mi?
Bilmiyorum, pompa alsak da şimdi patladı mı de oraya gideceksin. Gene inecek.
Yok yok. Yani yapıştırma diyorum yani.
Olabilir. Öbür mesela arabalar için böyle köpük vardı motor lastikler için falan.
He, değil mi?
Bayağı bir onu ben arabada bulundurdumdu. Bunlar için de bana da.
Hiç kullanmak nasip olmadı. Ben de bulundurdum. Hiç kullanmak nasip olmadı.
En sonunda başıma bela oldu. Patladı arabanın içinde sıcaktan. Her yeri batırdı.
Neyse müdürüm, enkazı kaldıralım.
Tamam, enkazı kaldıralım. Neyse, yolculuğumuz burada sona erdi.
O nerede? Bir
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
dahaki maçlara bakacağız.
Aynen, önümüzdeki maçlara bakacağız. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Arkadaşlar günaydın. Bugün 18 Ağustos 2021 Çarşamba. Dün yarım kalan Çanakkale Çan arasındaki parkurumuzu, 67 kilometrelik parkurumuzu tekrar yürüyorum bisikletle. Dün sabah kaldığım yere geldim şu anda. Yine aynı saatte çıktım Çanakkale'den. Dün sabah biliyorsunuz tekerlem patladı. Buradan arkadaşım beni aldı. Geri dönmek zorunda kaldım. Şimdi burası arkası Çan istikameti. Şöyle dönüyorum. Burası Çanakkale istikameti. Bu bulunduğum mevki Sarıbeyli Köyü ile Terziler Köyü arasında bir yer. Terzilere daha yakın. Hedeflerimizden vazgeçmedik arkadaşlar. Hedeflerinden vazgeçenler başaramazlar. Hedeflerimizden vazgeçmeyiz. Şimdi bir sağanak burada dinlendim. İlk hedef Demireriten Çeşmesi. Demireriten Çeşmesi'nde su içeceğim biraz. Biraz insani ihtiyaçlarımı göreceğim. Tuvalet gibi. Ondan sonra inşallah yine bir teknik aksaklık olmasa, sağlığımızda bir aksaklık olmasa Çan'a doğru yolumuza devam edeceğiz.
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Yılanı arabalar ezmiş. Evet, fazla büyük değil ama yılan nasıl, zehirli mi zehirsiz mi bilmiyorum tabii, ezmiş arabalar bunu. Evet, Demireriten Çeşmesi'ndeyim. Bir de böyle bir misafirim var yanımda. Minik misafirim. Evet. Bu arkamda görmüş olduğunuz Çan istikameti. Burası yaklaşık 25-26. kilometre. Burada küçük sağ taraftaki tabelalarda 25. kilometre yazıyordu şurada. Çanakkale istikametinde büyük tabela var. Orada da Çanakkale 30 kilometre yazıyor. Sabah 5.15'te çıktım evden. Şu anda saat 7.30. 8.30 gibi cemiyet alanına çıkabilirsem ondan sonra bayır aşağı çok zorluk yok. Şu anda bu arkamda Kirazlı rampası var. Tırmanma şeridi. Burası biraz zorlayacak. Burada biraz olmazsa yürüyeceğim yani Kiraz rampasında. Çünkü hem yoruldum hem de dilim damağım kurudu. Biraz su içeyim. Daha ilk defa su içeceğim sabahtan beri burada.
Evet. Minik dostumuz da sabah burada rızkını arıyor. Onun da biraz bacağı herhalde topal. Evet. Demirerden Çeşmesi burası. Bismillahirrahmanirrahim. Demirerten Çeşmesi demiş. Kim yaptırdıysa Allah razı olsun. Burayı artık biraz yürüyeceğim. Çünkü yoruldum. Evet. <clears throat> Görüyorsunuz tırmanma şeridi. Buradan Kirazlı Köyü istikametine gidiliyor. Evet, görüyorsunuz şu sağdaki kilometre tabelasında 27 yazıyor. 27. kilometre. Ama bence 32. kilometre falan ya. Böylece hem maratona da hazırlık yapmış oluyorum. Bacaklarım da güçleniyor. Kondisyonum da artıyor bu sayede. Evet, biraz yorucu, ağır oldu ama <clears throat> iyi oldu. Evet, görüyorsunuz 27. kilometre. Çanakkale Çan istikametinde 27. kilometre. Evet arkadaşlar, rampanın dikliğini görüyorsunuz. Yıllar önce de bu Kirazlı rampasında ben motorla giderken çok uykum geldi motorun üstünde. Motorun üstünde hem uyuyayım hem de bu rampayı çıkayım diye biraz içim geçmiş. Ondan sonra bu dereye uçtum motorla. Bereket, şurada büyük bir taş var, ona takıldık. Kızım da vardı arkamda. Sonra yoldan gelenler bizi çıkardı. <clears throat> Ondan sonra bir daha öğrendik yani giden bir taşıtın üstünde eşek bile olsa uyunmayacağını. Bundan sonra uyumuyoruz. Yolda çalıştığın ha. Evet, durmak yok, yola devam. İstikamet Çan. Biraz da pedal çevirerek çıkalım rampaya.
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim emmoğlu. Arkadaşlar burası Kör Şaban'ın çeşmesi. Balaban'ı geçtikten sonra sağda Çan'a giderken. Bu Kör Şaban benim akrabam olur. Kendisi mümin, mütevekkil bir insandı. Evet, gözleri görmüyordu ama o şartlarda bile bu çeşmeyi buraya getirmeye akıl etmiş, emek vermiş, masraf etmiş. Allah kendisinden razı olsun. Bir Fatiha okuyalım. Kendisi rahmetli oldu geçtiğimiz yıllarda. <clears throat> Kör Şaban dayı bizim garip, yetim bir insandı. Bakın burada <clears throat> hatta kurt kuş için yalak bile yapılmış bakın. Yeşeren ağacın <clears throat> dalında kuşlar, sevinçten şarkılar söylemezler mi? Hasretin kucağında derde düşenler, bir ömür boyunca ağlamazlar mı? Cemiyet alanına geldik. Evet. Arkam Çan istikameti. Merhaba dayı. Evet. Şimdi arkam Çanakkale istikameti. Evet. Burası da Kara İbrahimler, Alanköy, Cazgirler yolu. Şöyle dönüyorum. Sol tarafımda bu kamyonun olduğu istikamette, evet, Rüzgar Güllerinin şantiyesi var orada. O istikamette Dedeler, Kocalar, Kovandağ, Çamyayla, Sıçancık, Harmancık devam ediyor. Evet, şimdi buradan Çan'a doğru devam edeceğiz.
Arkadaşlar buraya kadar kah yürüyerek kah bisiklete binerek geldim. Bayağı rampa vardı. O kirazlı rampaları falan bayağı zorladı. Hem yorgunluk da var. Burası aşağı yukarı 40. kilometre Çanakkale'den. Şimdi bundan sonrası arkamda gördüğünüz Çan istikameti nispeten daha kolay bir etap. Çünkü şimdi bayır aşağı yolların çoğu. Ondan sonra da düz zaten ovada ilerleyeceğiz. Fazla bir rampa yok. Bizi zorlayacak. Şimdi Çan'a doğru devam. Durmak yok. Biraz da böğürtlen yiyelim. Hep bisiklet sür sür enerji kaybettik. Daha zaten aç karnına. Böğürtlenler de büyümüş buradakiler bayağı. Biraz da böğürtlen yiyelim. 40. kilometre. Bayır aşağı. Evet.
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Evet, Çan'dan önceki son durak Paşaköy Sapa. Paşaköy Çeşmesi'nden de, Paşaköy Sapa'ndaki çeşmeden de bir su içeyim. Ondan sonra ver elini Çan. Derelerden, çeşmelerden su içe içe dinlene dinlene inşallah Çan'ı bulacağız bugün. Evet. Çan'a geldik arkadaşlar. Çan Tepeköy Yenice yol ayrımı burası. Şimdi buradan sola döndüğümüz zaman Çan'a şehir içine gireceğiz. Artık pek çekim yapmayacağım şehir içinde. Doğru gideceğim dinlenmeye. Evet. Çan Tepeköy sırtı, Çan Yenice Edremit Kalkım yol ayrımı burası. Evet, görüyorsunuz. Evet, şurasını çekeyim bari. Çan'ın girişi bu seramiğin ve termalin şehri. Çan'a hoş geldiniz. Evet. Çanımız canımız. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Hani sıcak asfaltta sürüş konforu iyi demiştim. Bu kaplama asfaltta iyi değil. Kaplama asfaltta da çok fark etmiyor. Bisikletin lastikleri dar olduğu için ama bazı tümseklere geldiği zaman adamın dübürü acıyor. Gerçekten yorgunluk bir yana, içim çok acıdı yani. Oo. Evet. Şöyle geri doğru çekelim. Sol tarafta üniversite var. Hemen üniversitenin alt tarafında bizim özel idare şantiyesi var. Burada sağda jandarma var Çan'ın girişinde. Ondan sonra Çan şehir merkezine giriyoruz. Abi depoyu. Ta buraya geldim düştüm, gördün mü? Tam mazgalın şeyine girdi yani. Sağ. Evet. Çanakkale Çan 70 kilometrelik bisiklet etabı sona erdi. Aşağı yukarı saatte 10 kilometre gelmişim. Dinlene dinlene çeşmelerden su içe içe geldim. Biraz yorgunluk var, biraz da kıçım acıyor.
Bir de son şeyde de düştük. Elim acıdı galiba biraz. Hadi bay bay.